Merhabalar arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Hiranur?
TikTok hayat hilelerini çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel hileler deneyeceğiz. Bakalım gerçek mi değil mi göreceğiz. Ee, birkaç tane dediğim üç çeşit olacak. Çok fazlasını sığdırmak istemiyorum videoya. Ee, çünkü yapacağımız deneyler uzun sürecek diye düşünüyorum. Yani uzun süreceği için de hepsini katmak istemiyorum.
Odada, odalarda yapamayız çünkü halleri dağılabilir.
Ee, nerede yapalım deneyleri?
Mutfakta. Mutfak.
Mutfak daha güzel. En azından e, mutfakta yerde yaparız. Çünkü yapacağımız şey e, un gibi olacak.
Nerede?
Aynen. Bir de e, deneyimizde patlayan volkan olacak.
Volkan.
O yüzden e, patlayan volkan deneyi şimdi yaptığımızda kendinize göreceksiniz. Hem sizin için çok güzel bir etkinlik olacak. Hem de TikTok hayat hileleri diye geçecek burada. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Başlayalım o zaman. Arkadaşlar malzemelerimiz zaten burada hazırdı. Patlayan volkan yapacağız. Çok güzel olacak. Umarım güzel olur.
Sarı olmayacak mı?
Yok, şimdi üç tane yumurtamız var ama yumurtanın sarısı olmayacak. Sadece akı olacak. Bir paketin yarısı kadar karbonat atacağız ve bir sirke atacağız yarısı kadar. Şimdi şöyle olacak. Patlayan volkan olduğu için ben e, biraz daha derin böyle büyük bir şey istedim. O yüzden e, bunu çıkardım. Bunu da deneyeceğiz. Şimdi yapacağımız deney çok ilginç olacak. O yüzden e, yapmadan önce tezgahta şey yapalım, deneyelim. Güzel bir şey olursa. Evet annem söyle.
Evet, o zaman birisini ablam kırsın, sonra ben sonra
Yumurtaları öyle kıramazsınız. Ben yumurtanın akını ayıracağım için sarısıyla, o yüzden siz yapamazsınız bunu. Ben şimdi göstereceğim. Sarıyla beyazı var ya. Evet annem.
Ben
Tamam. Şimdi ben kızlar o zaman yumurtanın akını hepsini sarısını ayırayım.
Tamam.
Atıp karıştırmaya başlayalım, tamam mı? Arkadaşlar yumurtanın beyazıyla sarısını ayırdım. Ee, biraz karıştı, bir şey olmaz.
Ne karışık?
Evet sen karıştıracaksın. Hayır orada değil.
Ama ama
İlk önce bunu atacağız. Şunun içine. Attık mı arkadaşlar? Tamam, şimdi attık. Bir dakika Sude. Şimdi sonra tamam üste çıkacaksın ama biraz bekle.
ben karıştıracağım.
Biraz karbonat atacağız Hiranur. Aç istersen.
Ben, ben, ben de karıştırayım.
İnşallah
Karıştırmayı sen de yaparsın, ablan da yapar, fark etmiyor. At bakalım ne kadar olacak. Ben göreyim.
Tamam.
Çok oldu galiba.
biraz.
Biraz daha.
Tamam.
Tamam, yeterli.
Şimdi sirke mi?
Karıştır. İlk önce karıştıracağız. Şöyle yap istersen.
Ama ben de.
Şöyle ben sana tutayım, sen karıştır. Sıra sıra karıştırın. Arkadaşlar ilk defa yapıyoruz bu deneyi. Umarım güzel olur. Karıştır, karıştır, karıştır.
Hadi ben ben.
Şimdi sıra Melek karıştırsın.
Hadi ben sıra.
Hadi bakalım. Hiranur olacağından eminim. Umarım ki olur.
Karıştıracağım.
En sonki şeyi sadece sirkeyi ben dökeceğim. Şimdi sıra Sude'de.
Sıra.
Sude de karıştırsın.
Hayır. <laughs>
Ama sirkeyi ben katacağım, tamam mı?
Çünkü şeyleri dökeriz ya.
Tamam, yeterli.
Böyle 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 böyle.
Şimdi ben sadece sirke katmasını ben yapacağım. Birazdan volkan patlayacak. Hadi kızlar. Sirke elimde, hazır mısınız?
Patlayacak.
İnşallah evet patlayacak. Biraz şöyle götüreyim. İnşallah olur. Atıyorum. Bakalım. Biraz daha atıyorum sanırım. Evet, köpürüyor şu an.
Su dök. Anne dök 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 dök.
Dökeceğim galiba biraz daha.
Çok dök.
Köpürüyor mu arkadaşlar? Olmadı mı?
Oldu oldu.
Oluyor oluyor baksana.
Anne kadar güzel. Olmadı.
Köpürüyor.
Bekleyeceğiz.
Evet kızlar, köpürüyor.
Kaç kaç.
Olmadı mı? Baksana ne kadar köpürdü. Ama neden patlamadı?
Biraz daha dökelim.
Çok fazla sirke döktük.
Biraz daha dök dök dök.
Anne. Anne anne.
Oluyor mu? Arkadaşlar şu an yükseliyor.
Hadi bir tane.
Biraz daha atarsak çok fazla olacak. Ya ne olur deney kötü olmasın ya.
Anne. Biraz vuralım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım.
Biraz vuralım hayır olacak.
Ya bu çok büyük oldu ama arkadaşlar. Demek ki Hiranur küçük bir kapta yaparsak olacak.
Anne.
O zaman küçük bir kapta yapacağız.
Tekrar dökelim.
Aynen, tekrar bir tane.
Anne anne anne
Bayağı bir köpük oldu ama.
Anne anne.
Çok fazla oldu anneciğim.
anne oluyor ne kadar?
Oluyor mu acaba?
Evet olacak ya. Dök dök dök.
Bilemedim ki.
Çocuklar kaçın.
Evet, volkan patlıyor şu an.
Volkan. Anne.
Patlamadı. Ya neden böyle oldu?
Bakayım.
Elleme elleme.
Niye?
Şimdi zararlı olabilir.
Anne.
Arkadaşlar deneyimiz başarısız ama neden başarısız? Şöyle söyleyeyim mi? Sirkemiz de bitti zaten.
Anne.
Dökülüyor şu an.
Aa, patladı patladı.
Bak bir şey söyleyeceğim. Deneyimiz neden başarısız oldu biliyor musunuz?
Hayır patladı.
Benim hatam.
Niye?
Anne.
Küçük bir kapta yapmadık. Çok büyük bir kapta yaptık. O da ben dökülmesin diye yaptım efendim.
Anne.
Bir daha yapalım mı?
Yok, bu deneyimiz artık geçti. Bunu bir dahakinde küçük bir kapta yapmamız gerekiyormuş. Onu anladım. Bu benim hatamdı arkadaşlar.
Anne dökülüyor.
Kusura bakmayın. Evet.
Anne dökülüyor.
Dökülüyor.
Anne patlıyor patlıyor.
Bayağı bir attı. Evet.
Attı patladı.
Sirkenin yarısı gitti zaten.
Anne.
O zaman ne yapıyoruz? Bir diğer deneye geçiyoruz. Arkadaşlar bir diğer deneyimiz e, çay poşetleri. Şimdi çay poşetlerinin içini döküyorlar, tamam mı? E, böyle dikeltiyorlar, sonra ateşe veriyorlar. En sonunda o birdenbire uçmaya başlıyor.
Aa ben biliyorum bunu.
Görmüştünüz arkadaşlar, keşfette umarım yani muhakkak görmüşsünüzdür. Şimdi o deneyi deniyoruz. İçini boşalttık, hazırladık. Şimdi şimdi hazırsanız biraz uzaklaşın, biraz uzaklaşın.
Anne.
Anne dikkatli ol da elini yıkma.
Ha, evet.
Hadi bakalım uçacaklar mı? Heyecanlı bir şekilde bekliyoruz. Umarım uçar.
Yok.
Hadi bakalım.
Suda çık.
Ya.
Ne, yine ne oldu?
Uçmadılar.
Bu da basit.
Bu da başarısız arkadaşlar. Maalesef bu da olmadı.
Ay.
Bir diğer deneyimize geçeceğiz. Bakalım.
Üçüncüdeyiz.
Bu deney olur diye düşünüyorum. Neden biliyor musunuz? Küçükken ben de çok yapıyordum bundan. Ve e, bu daha böyle internetin keşf ol- olmadığı dönemlerde ben kendim keşfetmiştim. Birden viral olmaya başladı zaten birkaç sene sonra. Keşfettiğimde çok ilginç gelmişti bana. Çok güzeldi. E, şu an onu size yapacağız. Hadi bakalım.
Suda dermek istemedi.
Suda gelmek istemesin. O şu an küstü. Biz devam ediyoruz. Neden biliyor musun? Ee, kendisi yapmak istedi bunu. Hadi gel gel, tamam tamam, özür dileriz, gel gel. Yapacak bir şey yok.
Niye?
Çıkacağım mı oraya? Hadi gel. Evet kızlar.
Ben ya.
Şöyle.
Ben öyle.
Sude'nin çıkmak istediği yer. Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Bir diğer deneye geçiyoruz. Arkadaşlar şu an yere oturduk. Ee, deneyimizi yapacağız. Şu gördüğünüz şey nişasta. Biraz renklendirici ve biraz su. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Karıştırma işlemini ben yapacağım. Bunun alacağı kıvam da şu arkadaşlar. Size anlatayım. Evet arkadaşlar, ben size bunu anlatayım nasıl olduğunu.
Aa, klasik o.
O kinetik kuma hemen hemen benziyor ama kinetik kum değil. E, e, sıvı gibi bir şey oluyor. Üstten bastırdığınızda sert oluyor ama elinize aldığınızda yumuşacık oluyor. Hadi bakalım deneyelim.
Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar e, boyamız e, kuru boya olduğu için sıvıyla karıştırmamız gerekiyormuş. Ben de sıvıyla suyla birlikte karıştırdım. Şimdi biraz daha mı gerekiyor acaba?
Karıştırmak mı?
Evet.
Hmm.
Bayağı bir karıştıracağız da şu andan itibaren sert oldu. Şuraya birazcık daha su dökeyim. Tamam.
Şuralarda da.
Dökeceğim. Dökeceğim. Şu andan itibaren hemen sert oldu.
Oha sert.
Şuradan.
Gitmiyor ki.
Bence biraz daha.
Biraz daha da. Su zaten burada var. Ellerimizle mi karıştırmamız gerekiyor acaba?
Karıştır.
Hiranur, bu şeyi sana veriyorum. Sen şu an elleme ki, bak şu an elleme ki kendisi yapsın, tamam mı?
Ben ben de. Ben de.
Ben ona göre, çünkü baksana dağıttık baya. Hiranur sen yap bakalım oluyor mu?
Ben de yapayım sonra.
Oh my god.
Oh my god. Olmuyor mu?
Bekle olacak.
<laughs> Karıştırman gerekiyor. Baya bir sert oldu.
Ben de yapayım.
Ay dişlerim kaşındı. Bir dakika kızlar. Bir dakika ben size destek olacağım.
Oo!
Arkadaşlar bir dakika.
Şurada.
Evet arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu yaptık. Yaklaş anneciğim. Biraz dağıttık buraları ama şimdi size anlatmak istediğimi bakın arkadaşlar.
İlk önce yapacak abla. İlk önce abla.
Biraz dağıtamadık.
Çıkartamıyorum.
Elim, elime de daldı.
Arkadaşlar bakın olay bu.
Şu anda elim kanıyor.
Koyalım mı?
Sert evet.
Koyalım mı?
Sen koy.
Şimdi deneyimiz başarılı oldu çünkü bunun olmama ihtimali bakın arkadaşlar sıktım ya.
Ben koyayım.
Anne slime.
Yumuşadı.
Ben de yapayım. Ben de koyayım.
Sıktım.
Ben de koyayım.
Sert.
Anne ben.
Evet evet anneciğim deneyin.
Bir.
Hadi bakalım.
Sonra gel.
Anne.
Eline sıvı.
Bir.
Arkadaşlar bu deneyimiz de başarılı oldu.
Bir.
Oynayalım bence.
Oynayın. Şimdi bak şimdi arkadaşlar şöyle basıyoruz tamam mı? Bakın sertliği görüyor musunuz?
Aa bak geri işini yapıyor.
Ama evet. Bak şöyle aldığımda hemen dağılıyor. Ellerim hepsi un oldu, nişasta oldu kızlar.
<laughs>
Bayağı bir güzel oldu.
Öyle oyun oyun değil de hamur yapıyor sanki.
Evet etkinlik güzel oldu ya.
Çok güzel.
Bir dakika şöyle göstereyim. Yakından görün. Çok iyi oldu.
Anne şunlara bak, çok
Bakın arkadaşlar.
Oo büyük oldu şurada bak.
Dağılıyor. Dağıtmadan şöyle.
Aa, aa bak dişi de.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de evde bunu deneyebilirsiniz. Yani böyle tehlikeli bir şey de değil.
Evet. Ama
Az önceki deneyimiz ee, çakmakla yaptığımız için şöyle bakın arkadaşlar.
Başı.
pes.
Başı.
Onu velinizle yapabilirsiniz.
Hop.
Kızlarıma ben kendim yaptırmadım.
Biz yaptık.
Kendim sadece yaptım. Bakın arkadaşlar akıyor akıyor. Çok iyi oldu ya. Şöyle bak.
Sen.
Anne sen isti.
Döktük her yere. Her yere döktük.
Anne sen isti, anne de yapar.
Evet arkadaşlar, anneniz size yardımcı olsun bu konularda.
İyi mi?
Elime yapıştı.
Çok iyi.
Bakın.
Anne iyi mi?
Bak şimdi.
Anne böyle olduğunda
Arkadaş evet dinliyorum annem. Arkadaşlar bu arada bu deneyi aranızda yapan var mı? Ya da yaptığımız deneylerden aranızda yapan var mı? Çünkü baksana. Ya böyle şey gibi düşünün arkadaşlar. Mum gibi.
ne?
Hem
Mum mum.
Mum ha.
Mum gibi eriyor ama e, elle tutulduğu zaman böyle sıkıldığı zaman semsert oluyor ve akışkana bakar mısınız?
Ay dökülüyor dökülüyor. Suda hep dökülmüş.
Bak şöyle bir vursana Hira. Bak.
Bekleyin.
Arkadaşlar şöyle vuruyoruz. Hiçbir şekilde bakın dümdüz oldu, tepkime yok. Ama bakın elimize alıyoruz. Bir dakika. Bakın aldık ya şu an.
Anne halıları.
Bir parçasını aldım. Tamam ben onu halledeceğim. Kendi kendine eriyor.
Biz de oynayalım mı?
Sen toplarken.
Nasıl yani?
Sen toplarken biz de oynayalım mı?
Toplarken.
Evet.
Vay, şimdi toplama gene bana kaldı. <laughs> Arkadaşlar bu toplama işi hep bana kalıyor.
Evet. Anne böyle yaptığımızda geri gidiyor. Bak.
Zaten ki toplamak mecburiyetindeyim anneciğim. Ben yapıyorum, ben dağıtıyorum. Ama oynaması da size kalıyor.
Anne bak böyle yaptığımızda bak geri gidiyor.
Ne?
Bu.
Evet bak bak arkadaşlar, görüyor musunuz elimize?
Vur vur.
Evet arkadaşlar, demek istediğim şey şu: ebeveynlerinizle evde böyle etkinlikler yapabilirsiniz.
Hop deli oldu.
Tabii ki biraz uğraş istiyor. Uğraş istiyor, dökülecek o. Ee, ben hiçbir şey yapmak istemiyorum. Şu an bunlarla ilgilenmem gerekiyor. Yoksa bu, bu gıda boyası dökülecek. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Abone olmayı, like at.
Deneylerimizi beğendiyseniz yorumlara da yazmayı unutmayın.
Evet bu kadar.
Bu kadar anneciğim. Çünkü dediğim gibi videoları sığmazdı yapacağımız deneyler. Şimdi biz burada eğlenmemize bakalım. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.